Herkese merhaba. Bu videoda size yenilenen makyaj düzenimi, makyaj masamı, çekmecelerimi ve çekmecelerin içinde bulunan makyaj malzemelerimi göstermek istiyorum. Geçen yıl bu zamanlarda bir video çekmiştim. O zamandan bu zamana bayağı bir değişiklik oldu. Ve son zamanlarda da istekler gelince bu videoyu yapmaya karar verdim. Masam ve yanındaki dokuzlu işte Alex çekmece Ikea'dan alındı. Pek çok kişi de görmüşsünüzdür zaten. Ee, bu çekmeceler gerçekten çok kullanışlı. Özellikle makyaj malzemelerini koymak için ideal olduğunu düşünüyorum. O yüzden de pek çok insan bunlardan alıyor. Ee, sadece moda olduğu için değil yani gerçekten kullanışlı olduğu için. Ee, masanın altındaki çekmeceler de Alex'in beşli çekmeceleri yine. Ee, Ikea'dan alındı. Üstü tamamen cam masanın. Ayna ve üstündeki pek çok e, dekorasyon malzemesi, işte kutular, çekmeceler falan çoğu Winners'tan alındı. E, bir kısmı da Stokes mağazalarından alındı. Bu arada e, sandalyem de değişti. O da Ikea'dan. Yine üstüne böyle bir şey örttüm. O da Ikea'dan. Burada makyaj yaparken kullandığım bir ayna var. Bir tarafı büyütüyor. Böyle detay görmek için bunu kullanıyorum. Gayet işimi gören bir ayna. Çok da seviyorum. Ee, şöyle bir kutu var. Kapaklı. Bunun içine ben pamukları, işte makyaj temizleme pamukları, makyaj için kullandığım bazı ucu pamuklu çubukları falan koydum. Şu şekilde onu da kullanıyorum. Bu da böyle şu şekilde açılıyor. İçinde birkaç tane e, şey var, takı var. İşte küpe, kolye ucu falan kaybolmasın diye koyuyorum oraya genelde. Onun içindekiler sık sık değişiyor. Şu anda açmama gerek yok pek. Ee, şöyle bir vazom var. Bunu yeni aldım. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Stokes isimli mağazadan almıştım bunu. Altındakini de öyle. Ee, bunları çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Şu çiçekler evde vardı. Vazoyu alınca çiçekleri de onun içine koydum. Hoşuma gitti o şekilde. Ee, bunu açtığım zaman içinde takılar var. Şöyle bilekliklerimi koydum ben mesela. Sık kullandığım şeyler falan var. Yine burada da aynı şekilde birkaç tane bileklik, küpe falan var. Burada da kolye, bileklik, o tür şeyler var. Burada görmüş olduğunuz şey de böyle tepsi gibi bir şey aslında. Ee, çok dekoratif durduğunu düşünüyorum. <laughs> Gayet süslü, dış tarafı parlak taşlardan oluşuyor. İçi aynalı. Ee, hem görüntü olarak çok seviyorum hem de e, içine günlük kullandığım bazı cilt ürünlerini ve parfümleri koydum. Hem görüntü olarak hoşuma gidiyor bu şekilde hem de her şey elimin altında kolayca ulaşabileceğim şekilde duruyor. Ee, ve unutmamış oluyorum ürünleri kullanmayı. İşte gündüz kremi, gece kremi, serum, e, güneş kremleri var. Birkaç tane günlük kullandığım losyon, Ve e, kışın en çok kullandığım üç parfümü oraya koydum. Bir de lip balmım var burada şu anda kullandığım. Burada biraz önce gösterdiğim kutunun aynısı var. İçinde yine bazı ıvır zıvırlar, takılar falan var. Çok önemli bir şey yok. Burada Eyfel Kulesi şeklinde yapılmış bir e, mumluk var. Şöyle mum var içinde. E, çok hoşuma gidiyor. Şöyle arkadan bakıldığında da yine Eyfel Kulesi görünüyor. İçinde ışık olunca çok daha güzel duruyor. E, bunun içinde de böyle günlük kullandığım, yine çok sık kullandığım, e, kolayca ulaşabilmek istediğim dudak ürünleri, göz ürünleri falan var. Şöyle birkaç tane örnek gösterebilirim. N Y X'in kalemleri, göz kalemleri. E, iki tane Yves Rocher'in göz ürünü var yine. Rujlar var. Bunlar böyle çok sık kullandığım rujlar. Şöyle uçlarından belli olur zaten. Şu Chubby Stick Clinique'ten. Bu da Revlon'un yine en çok kullandığım kalem rujlarından biri. Burada iki tane Tarte var mesela. Bunları da çok sık kullanıyorum. Uçlarından bellidir. Şöyle. Bunları severek kullanıyorum. Yine burada Revlon'un e, kalem rujları var. Şöyle e, dudak kalemleri var. Karışık. Şurada yine dudak kalemi var. Burada Hello Kitty aynam var. Şurada böyle süslü bir kalem var. Onu da onun yanında tutuyorum. Burada Revlon lip butter'lar var. Değişik renkler. Hepsi burada duruyor. Elimdeki lip butter'ların. İki tane N Y X ruj var. Şöyle. Yeni almıştım onları. Ee, Baby Lips'ler var Maybelline'den. Şöyle yukarıdan baktığım zaman renklerini de çok rahat seçip alabiliyorum istediğimi. Şöyle göstereyim. Bir tane daha göstereyim şöyle. Onlar da burada duruyor. Burada başka bir lip balm var R O C'tan. Burada da yine Revlon'un en sevdiğim rujlarından, mat rujlarından, böyle favori olanlardan. Gördüğünüz gibi uçları böyle bayağı bir gitmiş. Bunları ne kadar çok kullandığımı anlayabilirsiniz. Ee, buradaki çekmecelerde ise şöyle Sonia Kashuk'tan en son aldığım bir palet var. Açmadım henüz. Öyle duruyor. Şu Mera'nın bir şeyi var. Kirpik kıvırıcısı var. Bir de Sephora kirpik kıvırıcı var. Ee, burada da lip balmlarım var. E O S'ten yine beş tane renkli lip balm var. Şöyle göstereyim iki tanesini. Bunlar da burada duruyorlar. Sonra burada bir tane şöyle getireyim. Şöyle bir aynalı kutu var yine. Üç çekmeceli. En üst çekmecesi dolu sadece. Burada başka bir kirpik kıvırıcı var. En son bunu kullanıyordum çünkü. Physicians Formula'nın.
Üstündeki bu ojeleri de böyle pırıl pırıl oldukları için seviyorum. <laughs> Onları da böyle dekorasyon gibi kullanıyorum. Bu da burada duruyor. Ve gelelim bu köşeye. Bu köşede fırçalarım var, e, ojelerim var, bir de paletlerim var, sık kullandıklarım. E, günlük kullandığım fırçaları bu fırçalığın içinde tutuyorum. Bazıları kirli, çoğunu yıkamıştım. Şöyle temiz. Dönebiliyor gördüğünüz gibi. Üstündeki şu kelebekleri, çiçekleri falan ben kendim yapıştırdım. Öyle hoşuma gitti. Real Techniques fırçalar var. Ee, iki tane M A C fırça var mesela şurada. Göz fırçası. Real Techniques'in fırçaları var yine göz için. Şöyle şunu kenara alıyorum. Bu oje standını Claire's isimli mağazadan aldım. Bu aslında siyahtı, beyaza boyadım. Çünkü her şey beyaz bu odada. Onu da beyaz yaptım, böyle daha güzel oldu. Ee, elliye yakın oje alıyor. Göründüğü gibi değil yani. Bayağı bir oje sığdırabiliyorsunuz. Daha sıkışık koysam daha da fazla oje koyabilirim aslında şu anda. Ee, çok fazla sıkıştırmak istemedim. İkişer sıra yaptım. Her katı. Şu en alt kat biraz daha geniş en üstten. üç sıra oje sığabiliyor aslında. Üstte şurada O P I'ler var. Şurada China Glaze'ler var. Ee, burada Essie'lerin hepsi var. En arka sıra biraz daha karışık. Altta da Revlon'larım var. Şimdi şuraya bakalım. Ee, burada da en sık kullandığım, sevdiğim bazı paletler var. üç tane Naked var. Naked iki ve Naked Basics. Ee, çoğunu gördünüz aslında ama şöyle yine de gösterebilirim. Bunlar sıkça kullandığım paletler. Bunu kutusuyla saklıyorum. Kutusuyla saklama sebebim de, e, kutusunun çok şık olması. Birazdan çekmecelerde de göreceksiniz. Mesela çoğu şeyi kutusuyla saklıyorum. Eğer hoşuma gittiyse, e, ambalajı falan. Şu Tarte'ın bir paleti. Çok severek kullandığım bir palet. En favori paletlerimden diyebilirim. Sonra bir tane daha Urban Decay palet var. Şöyle onu da göstereyim. Bunu da koyalım. Ee, Bon Jovi var. Sonra Inglot'un kendi oluşturduğum bir paleti var. Şöyle şunu da göstermek istiyorum. Üst sıra tamamen mat, alt sıra daha sedefli ve simli yapıdaki farlardan oluşuyor. Çok severek kullanıyorum. Gerçekten güzel bir palet yapmışım bence.
Sonra bir de şöyle büyükçe bir paletim var. Too Faced'in yeni aldığım bir paleti. Şöyle far renkleri oldukça çeşitli. Altta da allıkları ve bronzerları var. Bunu da severek kullanıyorum ve o yüzden burada gözümün önünde olmasını istiyorum. Şimdi dokuzlu çekmecelere bakacağız. İlk çekmecede e, genelde Sephora'dan puanlarımla aldığım ürünler falan var. Şu set Sephora'dan mesela beş yüz puan karşılığı. Bu aynı şekilde Urban Decay'in bir seti. E, şu sipariş verdiğimde yanında gelen hediyesi yine Sephora'dan. Beauty Blender'ı ben kendim aldım. Ee, şu yüz spreylerini kendim aldım. Henüz kullanma fırsatım olmadı. Denenmeyi bekleyen bir Professional var. Mini Boy. Mini Boy bir High Beam var. Bunlar ya setlerden çıktı ya puanlarla ya da dediğim gibi hediye olarak verilmiş böyle mini boy ürünler falan. Gördüğünüz gibi. Şunlar hep böyle mini boy ürünler. Bu çekmece böyle. Bu çekmecede de e, bazı kalemlerim var. Göz kalemlerim. Şurada mesela Tarte'ın kalemi var. Şurada bir kaş kiti var. Burada Revlon'un artık piyasada olmayan, benim yedeklediğim daha önceden göz kalemleri var. Bunları çok seviyorum. Arkasında fırçaları falan var ama maalesef kaldırdılar bu ürünü. Neden bilmiyorum. Çok severek kullanıyordum. Burada da setten çıkmış bir Too Faced e, eyeliner'ı var kalem şeklinde. Burası da böyle. Bu çekmeceye geçecek olursak e, dediğim gibi yine paketini sevdiğim bazı ürünler var. Too Faced'in minik bir bronzer'ı var. Minicik bir de fırçası var yanında. Şurada McCreary koleksiyonundan allık var. Yine Too Faced'in kalpli allığı, böyle paketini çok seviyorum. Kalpli falan olduğu için hoşuma gidiyor. Ee, Lorac'ın bir aydınlatıcısı var. Şöyle. Sonra burada genelde ya setlerden çıkmış ya da işte ürün aldığımda yanında hediye olarak verdikleri mini boy rimeller var. Gördüğünüz gibi bol miktarda. Burada Lancome'dan yapmış olduğum alışverişlerde verilen bazı e, hediyeler yine. Şöyle göstereyim mesela bir far paleti minik.
Bir tane daha göstereyim. Bunlar alışveriş yaptığınızda diyelim otuz dolarlık ya da otuz beş dolarlık alışveriş yaptığınızda herkese verilen hediyelerden bu hediyeleri almaya hak kazanıyorsunuz. Bir çanta hazırlıyorlar mesela, makyaj çantası. Çantanın içinde mini boy bir rimel oluyor. Bir tane böyle bir ürün oluyor. Bir tane ruj oluyor. Ya da başka bir dudak ürünü oluyor. Makyaj temizleyici, krem. O tür şeylerin hepsini böyle mini boyundan bir çanta hazırlıyorlar. Onu almaya hak kazanıyorsunuz. Yani benim için <laughs> özel yapılmış bir, e, hediye durumu yok. Herkesin almaya hak kazanabileceği, e, hediyeler bu bahsettiklerim. Şöyle tekli farlar var. Stila'dan mesela. Bunları da çok seviyorum. Gayet güzeller. E, birkaç tane şurada kullanılmayı bekleyen, ben sırayla açıyorum bunları. Jel eyelinerlar falan var şurada. Bir tane krem far var. Bu çekmece allık çekmecesi. Birkaç tane aydınlatıcı falan var. Burada bir M A C allığım var. İki tane Benefit allığım var. Onlar setlerden çıkmıştı yine. Ee, Smashbox'ın bir tane allığı var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde üstünde kalpler falan var. Nars'ın bir tane tekli allığı var sadece. O da herkesin bildiği Nars Orgasm isimli allık. Çok seviyorum bunu. Sonra Instain allıklar var. Tarte'ın mini boy allıkları var şu şekilde. Bu da set halindeydi böyle. Stila'nın mini boy bir allığı var. Bir tane Smashbox var burada. Bu hem allık hem far olarak kullanılabilen bir ürün. Burada Dior'lar var. Ya şöyle keselerinde duruyor. İki tanesi aydınlatıcı, bir tanesi allık, bir tanesi de far paleti. Ee, burada yine Liz Vetier'in bir şeyi var, allığı var. Çok güzel. Bu da Lancome'un bir pudrası. Ee, allık gibi de kullanılabilecek bir pudra. Şu şekilde. Daha kullanmadım. Çünkü şu görüntünün bozulmasını pek istemiyordum ama yavaş yavaş kullanacağım artık bunu. Bu çekmecede daha çok yeni aldığım ürünler var. Ee, mesela Benefit'in şu paletini yeni aldım. İçinde farlar var, allık var, birkaç ürünü daha var. Ee, Meet Matte Nude var. Bu yeni değil. Urban Decay'in şu kalem seti var. Bu da yeni. Son videomda göstermiştim hatta. Ee, sonra şurada bir Clinique var. Chanel'in paletini yeni aldım. Ee, yine Riri koleksiyonundan M A C'in far paleti var.
Nars'ın bir e, setini aldım. İçinde oje var, ruj var. Bir de göz için bir paleti var. Şöyle. Bunu daha ayrıntılı bir şekilde başka bir, bir videoda göstermeyi düşünüyorum. Şu e, Guerlain'den aldığım pudra. Bu da aydınlatıcısı. Bunlar yeni. Ve sıra paletlerimi koyduğum çekmecede. E, şu arkada üç tane şey var. Urban Decay'in Limited Edition üç paleti var. Bunların da paketlerini çok seviyorum. O yüzden paketleriyle duruyor. iki tane Oz koleksiyonundan, bir tane de Vice iki palet var. Ee, burada bir Bare Minerals var. Burada yeni aldığım Lorac Pro To Go palet var. iki tane Too Faced palet var. Burada yine bir tane Urban Decay palet var küçük. Hourglass'ın e, pudra şeyi var, paleti var. Sonra burada Tarte'ın allık paleti var. Bu da Nars'ın allık paleti. Şöyle bunları koyayım tekrar. Burada da başka paletler var. Smoke palet var. Ee, Kat Von D'nin bir paleti var. Yine paketini çok seviyorum. Öyle tutuyorum onu. Laura Mercier'in paletleri var. İki tane. Too Faced'in bir paleti daha var. Ve Lorac Pro palet var. Paletlerim de bu şekilde duruyor bu çekmecede. Bu çekmecede de yedek fırçalarım falan var. Şunlar boş mesela. İçindekiler yukarıda duruyor. Ee, iki tane yeni aldığım fırça var. Daha kullanmadım. Şöyle iki tane. Ee, yedek fırçalar var. Too Faced'in şöyle üçlü bir göz fırçası var. Şunların çoğu boş dediğim gibi. Böyle şu anda kullanmadığım yedek fırçalar falan var. Şurada bir Sephora set var. Burada bir EcoTools'un seti var. Bu çekmecede daha çok cilt bakım ürünleri var. Ee, iki tane şöyle Lancome'un seti var. Maskara seti. İçinde temizleyicisi falan var. Bunların yanında verilen Lancome'un hediye kremleri falan var. Şöyle mini boy. Şunlar hediye mesela, alışverişin yanında verilen hediyeler. Ee, Clinique'ten böyle mini boy ürünler var. Yine cilt bakım ürünleri. Clinique'in bir tane seti var. Onlar da mini boy sayılır. Bu çekmecede en alt çekmece yine cilt bakım ürünleri falan var. Bir tane tonik var mesela. Ee, elimdeki bitince onu kullanacağım. Burada boş kutular var. Üstüne tarih yazmışım. Başlangıç tarihini. Kaç ay kullanacağımı karıştırmamak için, yani en son kullanma tarihi ne zaman bitecek karıştırmamak için daha doğrusu. Burada Olay'in bir göz için serum seti gibi bir şey var. Burada da birkaç tane makyaj çantası var. Yine arkada birkaç tane ufak e, mini boy setler falan var.
Şimdi masanın altındaki sağ taraftaki çekmecelere geçiyorum. İlk çekmece tamamen kremler. El kremi, ayak kremi, işte cilt ürünleri, el losyonları ve birkaç tane e, denemek istediğim örnek sample boy ürünler var. Bu çekmece e, sık kullandığım işte color tattoo'lar falan var. Şöyle göstereyim. Bunları böyle kolayca görebiliyorum burada durdukları zaman. E, L'Oreal'in tekli farları var, Infallible'lar. Şöyle. Bunları da çok seviyorum. Ve günlük kullandığım rimeller falan var. Şöyle Maybelline var. Essence var. L'Oreal var. Ee, birkaç tane işe yaramayan rimel var. Orada bir tane de Mini Boy They Are Real var. Bitti sayılır. Bu tarafta göz kalemlerim var. Çok sık kullandığım eyelinerlar falan. Burada yine gözle ilgili ürünler var. Şöyle birkaç kiti var. Burada kapatıcılarım falan var. Şöyle elimin altında duruyor. Şurada bir mini boy High Beam var. Şöyle göz bazı var. Şurada da ten makyajı için kullandığım ürünler var. Çok fazla ürün yok elimde. Bir tane fondötenim var. Böyle sıvı fondöten Revlon Nearly Naked. Bir iki kere kullandım sadece. Ee, bir tane B B krem var Maybelline'den. Bir de Laura Mercier'in renkli nemlendiricisi var. Bu tür ürünleri kullanmayı daha çok seviyorum fondötendense. Ee, bir de şunu aldım en son. Henüz açmadım. Ee, bunu denemek için aldım aslında. Çok ucuzdu. dört dolara geldi bana. Normalde on dokuz dolarlık bir üründü. Ee, indirim kuponum vardı. Onu kullandım ve dört dolar olunca almak istedim. Denemek istediğim bir üründü. Ee, bu da böyle. Çekmecede de e, biraz drugstore ürünleri var. Şöyle bir Essence allık var mesela. Görüntüsü için almıştım ama çok kaliteli bir allık diyemem. Ne iyi ne kötü. Ee, Physicians Formula'nın pudrası var. Yine başka bir pudrası. Physicians Formula'nın şöyle bir aydınlatıcısı. Şurada yine üç dört tane üç tane Physicians Formula allık var. Biri bu. En sevdiklerimden biri bu. Çok doğal duruyor. Bir de kalpli allığı var. Şu da pastelin. Ee, burada Revlon'un Color Stay dörtlü farları var. Birkaç tane tekli farım var. Şöyle şunlardan var. Ee, Bourjois'ın şu farını çok seviyorum mesela. Şöyle bir rengi var.
Sonra Yves Rocher'den aldığım şu mat farlar var. Bunlar da çok güzel. Gayet kaliteli. Dökülme bile yapmıyor. Ee, arkada birkaç ürün daha var. Birkaç tane işte yüz bazı var. Bir de şey var. Ee, henüz açılmamış bir concealer var. Burası rujlarımı sakladığım, koyduğum e, bir çekmece. Tamamen ruj yani. Ee, bir sürü yine Sephora'nın vermiş olduğu hediye mini boy rujlar var. Burada yine rujlar var. Kalem rujlarım var. Bu yedeği mesela elimde bitmek üzere çünkü bir tanesi. Çok seviyorum. M A C rujlar var. Bunları böyle ters koydum ki yukarıdan baktığım zaman arkadan okuyabiliyorum isimlerini karıştırmadan. Şurada iki tane lip gloss var. Şunlar yine hediye ürünler. Şurada birkaç tane hediye ürün var. Sample Boy. Ee, en son aldığım Tarte'ın şöyle bir seti var. Henüz açmadım onu. Mini Boy Lip Surgeons'lar. Arkada birkaç tane açılmamış lip balm falan var. Bu çekmecede böyle. En alt çekmece gerçekten karışık bir çekmece. Şurada iPhone kılıflarımı falan koy, koydum. Şu şekilde. Ee, işte makyaj çubuğu. Ucu pamuklu olanlardan. Şöyle makyaj için kullanılanlardan. Şurada Elf'in bir buçuk dolarlık kirpikleri var. Hiç kirpik kullanan biri değilim ben aslında. Ucuz olduğu için almıştım. Belki bir gün lazım olur diye. Islak mendil falan var. Şurada ayna, cımbız, o tür şeyler var. Arkada da ıslak mendiller var yine. Daha doğrusu makyaj mendilleri. Ve sol taraftaki çekmecelere geldik. Yine masanın altında. En üst çekmece tamamen kırtasiye işi. Kalemdi, kağıttı. Öyle şeyler. O yüzden açmıyorum. Ee, burada güneş gözlüklerimi koyuyorum. Birkaç tane saat kutusu var. Ee, takı kutusu var. Öyle şeyler var. Çekmecede parfümlerim, rolonlarım falan var. Ee, şurada bir Chloe var. Burada en sevdiklerimden Alien var. Ee, şu Lolita Lempicka var. Böyle bir tane çok kullandığım başka bir parfüm. Şurada rolonlar var. Mini boy parfümler falan var. Bu şekilde arkada kullanılmayı beklenen, bekleyen yine açılmamış rolonlarım var. Burada da saç düzleştiricim ve maşam var. Bu ikisini çok sık kullandığım için bunları bu çekmeceye yanıma koydum. Birkaç tane daha maşa ve düzleştirici var aslında ama biraz daha eskiler. Bunları kullanıyorum o yüzden. Ee, şurada bir tane kuru şampuan var mesela ve ısıdan koruyucu iki tane sprey var orada. Başka bir şey yok.
Ve en alt çekmece, son çekmece. Ee, burada birkaç tane ağrı kesici var. Boğaz pastili, e, açılmamış bir tane tırnak makası, diğer tırnak makasları, ayna, göz damlası, makas, ıslak mendil, bir tane açılmamış aseton. Böyle karışık bir çekmece. Ve burada tamamen ojeler. Ojeler konusunda biraz abarttığımın farkındayım. Son zamanlarda pek oje almamaya çalışıyorum. Şu kutunun içinde mesela şöyle açayım. Pamuk ve asetonlar, işte top coat, öyle şeyler var. Bunları da tek tek açmama gerek yok. Yani gerçekten oje gördüğünüz şekilde şöyle. Bunlar hepsi ojeler. Makyaj düzenim böyleydi. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.